Hazreti Ömer'in dediği gibi ben diyor adamın diyor namazına zekatına bakmam diyor. Ben diyor adamın namazına, zekatına, orucuna bakmam. Ya Ömer neyine bakarsın? Adaletine bakarım diyor, adaletine. Ahlakına bakarım, ticaretteki adab ve edebine bakarım diyor. Ben oradan diyor adamın ne mal olduğunu size söylerim diyor. El cennetu akrabu ila ahadikum min şiraki na'lihi ve naru mislu zalik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennet diyor ayakkabınızın bağı kadar size yakındır. Cehennem de böyle diyor. Ayakkabınızın bağı kadar cennet de cehennem de size yakındır. Hangisini tercih edeceksiniz? Şuradan çıkarken ayakkabımızı giyip giyerken eğilip bağını bağlıyoruz ya. O bağlama esnasında Allah muhafaza insanın kalbi dursa, ve eceli gelse ölse ne olacak? Ruhu nereye gidiyor? Ya cennet ya cehennem. Bu iş bu kadar yakın yani. Ayakkabımızın bağını bağlarken ölebiliriz diyor Peygamber Efendimiz. İnsan yapacağı işleri iyi bir düşünsün. Bir kere değil, 10 kere değil, 100 kere düşünsün. Sonucu nereye varacak? Sonucu cennet mi cehennem mi? Ona göre hareket etsin diyor. Öyle bol kepçeden kazanalım da nasıl kazanırsak kazanalım. Helal haram demeden ver Allah'ım. Öyle bir şey olabilir mi? Milletin hakkına, hukukuna riayet etmek zorundayız. Kamu mallarına son derece itinalı bir şekilde yaklaşmak zorundayız. Kamunun malı. Bütün insanların ortak mallarında herkesin hakkı varsa orada var ya o kadar titiz hareket etmemiz lazım ki aman ha kimsenin hakkına tecavüz etmeyelim diye kılı kırk yararak hareket etmek zorundayız muhterem kardeşlerim. Kamunun malı, yetimin malı, esnafın malı, doğmamış çocuğun malı, herkesin hakkı var. Kamu malında yanlış bir hata adamı götürür. Hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hayber'i fethettiler, Hayber Kalesi'ni. Meşhur Hayber Kalesi, Hazreti Ali'nin kalenin kapısını kalkan olarak kullandığı o Hayber Kalesi'ni fethettiler. Yahudilerin de Hayber Kalesi. Oradan Yahudilerden büyük bir ganimet elde ettiler.
Savaş esirlerinden ele geçen mallar Müslümanlara nedir? Helaldir. Allah-u Teala helal kıldı. Esirlerin mallarını Müslüman gazilere Allah-u Teala helal kıldı. Peygamber Efendimiz de bu kamu malını, yani bunu kimin malı şu anda? Toplumun malı. Ele geçen mal toplumun malı. Peygamber Efendimiz titiz bir şekilde, herkese eşit bir şekilde herkesin hakkını vererek dağıttı. Ondan sonra kaleden aşağı iniyorlar. Efendim aşağı inerken Peygamber Efendimizin bir hizmetçisi vardı. Medine'nin eşrafından birisi ona hediye etmiş bir köle. Peygamber Efendimizin işlerini görüyordu. Peygamber Efendimizle beraber aşağı iniyorlar kaleden. Pusuya yatmış bir Yahudi bir ok fırlattı. Ve ok havada uçarak bu adamın vücuduna isabet etti. Peygamber Efendimizin bu hizmetçisinin. Ve orada öldü. Ashab-ı kiram dediler ki ne mutlu ona, şehit oldu. Öyle ya, savaşta ok tarafından şehit edildi. Peygamber Efendimiz dedi ki hayır dedi, ne biliyorsunuz şehit olduğunu? Şimdi bana Cebrail aleyhisselam bildirdi ki bu arkadaşınız demin ganimet mallarından bir şey aşırmış. Devlet malından, kamu malından, toplum malından bir şey aşırmış. Ufak bir şey ha, ufak bir şey. Yani görseniz belki de tenezzül bile etmezsiniz yani. Ama onu aşırdığı için şu anda ruhu cehennemde diyor Peygamber Efendimiz. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Bu işler yani bizim zandığımız kadar kolay değil yani. Ne olacak efendim işte yani 3 lira 5 lira 3 lira 5 lira bir fırsatçılık yapsam, makamımı kullanarak, nüfuzumu kullanarak biraz para kazansam ne olacak? Olmaz. Ne makamını kullanabilirsin ne nüfuzunu kullanabilirsin. Adil olmak zorundayız muhterem kardeşlerim. Herkese nasıl eşit davranıyorsak kendimiz de eşit bir şekilde üzerimize düşen paydan nasiplenmemiz lazım. Yoksa bir insan makamını ve mevkini kullanarak para kazanırsa Cenab-ı Allah bunun hesabını da ona sorar yani. Hazreti Ömer zamanında Mısır valisini şikayet ettiler Hazreti Ömer'e. Dediler ki senin valin makamını ve nüfuzunu kullanarak servetine servet kattı. Hemen Abdullah bin Mesleme'yi Hazreti Ömer teftiş için gönderdi Mısır'a. Git bak bakalım dedi, bu ahalinin şikayeti doğru mu değil mi? Mısır'ın valisi nüfuzunu kullanarak servetine servet katmış ha.
Görevlendirilen memur gidiyor, bakıyor, gerçekten vali nüfuzunu ve makamını kullanarak malını arttırmış. Öyle mi öyle? Hemen Hazreti Ömer malının yarısına elinden alıyor. Sen diyor makamını ve mevkini kullanarak hangi hakla servetine servet katabilirsin? Bu kadar adalet, bu kadar adaletin iki keskin ucu, ikisi de keser adamı yani. Altı da keser, üstü de keser.